Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber C sesini yapmayı öğreneceğiz. Önce şöyle bir şuradan şöyle bir çiz. Bu yanlış oldu. Bunu saymıyoruz. Şöyle şöyle ve şöyledir. Bir buradan başlıyor. Şuradan başlıyorum. Bir. Tamam mı? Şuraya iki. Yine şuraya yapıyorum. Şuradan başlıyorum. Bir. Buradan iki. Size küçük çığ'ı da diğer videomda göstereceğim. Ve bir, buradan iki. Bu sayılmıyor. Bir, burada iki. Bu doğrudur. Size şimdi en doğrusunu göstereyim. Şu noktadan başlıyorum. Şuradan hop şurada duruyorum. Ayının gibi. Sonra şuraya küçük bir nokta koyuyorum. Bu kadar. Y'dır bu. Bu C. Ç. Ç diyoruz. Ve diğer satıra geçtik. Diğer satırda bir. Şimdi size sonra diğer videomda da heceleri göstereceğim. Şöyle hecelerimi göstereceğim. Tamam mı? Arkadaşlar, şöyle ekran gitti. Ha, tamam şimdi. Yine yapıyoruz. Bir. Yapamayanlar defterlere yazsın. Ben şuradan deftere yazıyorum. Şöyle bir. Buradan kalemle iki. Şimdi nasıl yapılıyor? Burası canım, burası birdir. Tamam mı? Burası da ikidir. O yüzden bu doğru şey. Şöyle ç, sesimiz ç. Ben de yapıyorum. Ç. Ç. Çizerken de ç diyorum. Ç diyoruz ya. Çekirdek. Ç. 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 Şöyle kaç satır yaptık sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. satır kaç satırımız kaldı? 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12. 12'de bitecek arkadaşlar. Şimdi yine Şöyle 1, 2. Bu da yanlış oldu. Buna çarpı atını yapamıyoruz. Böyle çarpı at. Ben güzel yazmayı biliyorum. Şöyle siz de yazmak için. Ay, kameramız yine gitti. Oluyor. Da sistemi aldırıyorum. Aldırıyorum. 10 metreyi böyle yakıştırıyorum. Şimdi de oldu. Bakın böyle. Yine yapayım. 1 hop 2. Bu da yanlış oldu. Yap. Böyle yanlışlarınız olur bazen. Şöyle 1 2 1 2 1 hop 2 1 hop 2 1 hop 2 Ç diyoruz. Çıt çıt diyoruz ya bazen böyle çekirdekleri çıt diye böyle yaparız ya, çıt çıt çıt. Çekirdekler mesela var ya, şimdi yine satırımıza yazıyoruz. Yalnız satırımızı sakın ama sakın şuradan şuraya geçmeyin, tamam mı? Sadece şöyle yaptınız mı? Sonra şöyle yapın. Şöyle yaparsanız bu işte olmazdır. Hayır. Bunu sakın ama sakın yapmayın. Bakın burada bile böyle yaparsanız bu yanlış. Ve videomuzu birazdan sonra sonuna geleceğiz. Hızlı yazılışı şöyledir. Şudur. Şöyle küçüğü de şudur. Gösterdim. Şimdi şuradan başlıyorum. Hop buradan. Hop buradan başlıyorum. Bir, buradan iki. Ç. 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 Tamamdır, kapat. Videomuzun sonuna geldik ve bay bay.